Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, İşlediğin hayırları ve güzel amelleri kendinden bilme. Nefsini iflas ayaklarının altına fırlatıp at. Kul her ne zaman Allah için tevazu gösterirse o onu aziz eyler, efendi mertebesine yükseltir. Ey amelleriyle böbürlenenler! Ne de cahilsiniz! Eğer Allah'ın tevfiki olmasaydı ne namaz kılmaya muktedir olabilirdiniz, ne oruç tutmaya, ne de sabırlı olmaya. Sizler övünme mevkiinde değil, bilakis şükretme durumundasınız. Hiç işitmediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim ki Allah için tevazu sahibi olursa Allah onu yüceltir.